Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekeceğim. Ama yanımda bir YouTuber var. Çok az abonesi olan, çok az videosu olan bir YouTuber. Ama aynı zamanda benim arkadaşım. Kamerayı çevir.
Merhaba arkadaşlar.
Tam yüzü gözükmediyse Engin. Engin Kaya YouTube kanalı. İki tane short videosu var. O kadar. Şimdi size göstereceğim şey, üç tane aldığım şey. Orada Engin'i aldırdım. <laughs> Yani bir YouTuber'ı aldırdım. O benim arkadaşım olduğu için birinci aldığım şey, yani birinci göstereceğim şeyi hemen koyuyorum. Hemen açıyorum. He, bu böyleymiş. Tersinde açtım. Ben şöyle T N T'yi tutup diyecektim. T N T tutulmuyor. Ayrıca T N T niye böyle? T N T böyle ama
Tek taraflı T N T yapmışlar. <laughs>
dolandırıldık be.
Daha önce de T N T'lerim vardı.
Dolandırıldık.
Şu paketi güzel gösterdim mi güzelce?
Evet, gösterdim.
Çok güzelmiş. Sırada bir Minecraft paketimiz daha var. Tabii ki Sarp gene rahat durmadı. Gene bir sürü hediyeler aldırdı. İşte bunlardan bir tanesi. Dun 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 dun. <laughs> Az sonra.
Ya az önce gösterdiğim paketi gösteriyor anne.
Bu ne be? Simsiyah böcük gibi.
Enderman.
Enderman ben de almıştım sana galiba. Hatta örümceğe de benziyordu galiba.
Yo, Enderman almamışız.
Enderman'in Türkçe anlamı ender bulunan adam anlamına geliyor.
Ender adam.
<laughs> Ender adam yani. Ender bulunan adam. Burada gene böyle şeytana benzeyen birileri var. Kim olduğunu bilmiyorum.
Venom, Venom.
Hatta bu sefer Huggy Wuggy yapmışlar resmen yüzünü. Ne çirkin. Evet, Huggy Wuggy gibi yapmışlar, biliyor musun yüzünü?
O Venom, o Venom.
Venom mu bu? Dişlerine baksana. Öyle yapmamışlar mı? Dikkat ettin mi sen? Dişlerine. Bak şimdi anlayacaksın. Baltası güzelmiş. Silahları güzel.
Hani biraz benziyor. İşte Venom'u gösterelim hemen. Venom'un yüzünü gerçekten de öyle Huggy Wuggy'ye benziyor. Bakın Venom böyle. Birçok sette zaten bu Venom bulunuyordu.
Dişlerini gördün mü?
Evet.
Biraz garip, biraz garip.
Bence direkt Huggy Wuggy dişi yapmışlar.
Biraz çirkin, bizim sevmediğimiz bir şey. Ama bu Venom.
Benim mi? Tamam.
Hani Venom. Üzerindeki yerden daha anlaşıldığı üzere şöyle bir şeyimiz var onun dışında.
İşaretlerden. Hı hı. O ne öyle?
Venom dışında.
Göster bakalım yakından.
Böyle bir parça ben de tam
Şöyle bir parça. Şurası boş. <laughs> Baltayı bana doğru fırlattı.
biliyorum. Kazma.
Gördünüz değil mi? Ortalığı yıkan birileri var burada. Engin bize saldırıyor. <laughs>
Bu silah. Bu kazma.
Bir kazma daha fırlattı. Engin'den geldi bu da. Savaş başlasın.
Bu balta, bu balta.
Herkes birbirine balta fırlatıyor. Şu silahı bana verin. Ta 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 ta.
Venom'un parçasıymış gibi değil mi böyle? Simsiyah. Aynı Venom'un parçası. Bu setimiz bu kadar parçaydı. Yan yana dizince şu parçalar var.
Şöyle.
Şunlar var. Setimizdekileri hemen yan yana diziyorum.
Tamam. Göster bakalım en son neler varmış şimdi. Toplamda bunlar mı çıktı şöyle? Başlayalım. Bir adet T N T. Şunlar. Silahlar. Venom'la Enderman. Evet. Sıradaki setimize geçelim lütfen.
Sırada, sıradaki şey.
Sıradaki hediye.
Sıradaki şey, bunu hemen kaldırıyorum. Şöyle kenara çekiyorum.
İyi, gene mi Transformers?
Transformers
İnanmıyorum sana. bin beş yüzüncü Transformers.
Rise of the Beast filmini.
Bakayım.
Rise of the Beast yazıyor.
Nerede yazıyor?
Bakın şurada tam bilmiyorum.
Altta yazıyor mu? Rise of the, evet şurada bir yerde yazıyor da.
Transformers Rise of the Beast.
Evet.
Şuraya etiket yapıştırdıkları için tam gözükmüyor.
Şimdi tam göz. Tamam.
Merak etmeyin, o gerçekten Transformers Rise of the Beast. Bunu nasıl açacağım bilemiyorum. Bunu
Bak Engin makas getirmiş.
makas ve evet.
Açayım mı? Ben açayım istersen.
Ben açayım, ben açayım. Hemen iki saniyede açıyorum.
Neresinde şey var? İpleri mi var? Sarp kaçıncı Optimus Prime'ı merak ettim ya.
üç veya dört. üç veya dört.
İyi de evde aynısından. Daha dün robotların şeyini çekmiştik. Bu da part iki oldu Sarp. Bölüm iki galiba. Robotlar devam ediyor. Yani daha bot botlar var.
Yok be.
Bir de küçük şey bot botlarının Transformers logosu var üzerinde. Onlar da şu şekilde yani. Transformers gösteriyorum logosunu.
Optimus Prime'ımız çıktı.
İyi. Tı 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 tım, tı tı tım. Bir müzik yap bakayım. Optimus Prime müziği var.
Altında da bunlar da böyle açılıyor. Destek olarak.
Bayağı güzelmiş.
Hemen diğer Optimus Prime'ın eline takalım.
Biz yakından inceleyelim. Ben de Transformers logolarına bayılıyorum.
Evet, eline takalım.
Çok güzel yapıyorlar. Şöyle bir netlesin bakalım bunun, bunun yüzü nasıl. Mavi pantolonlu Optimus Prime'i görüyorsunuz. <laughs> Kırmızı kazağını giymiş. Arkasında bir tır var.
Zaten öyle.
Kırmızı kazak, mavi pantolonlu. Kimdir robot? on puanlık soru.
Kılavuzu da olacak orada. Optimus Prime'ı dönüştürmeye ben çalışacağım. Bakın bu da geç.
Getir bakayım onu. Ne onun adı ne?
Bilmiyorum. Ama
Rhinox falan değil değil mi?
evet, değil.
Biraz ona benzettim gibi sanki de.
Bakın böyle açılıyor takılmak için.
Autobot mu yoksa şey mi?
Sonra
Decepticon mu?
Autobot'un eline takıldığına göre Autobot, Autobot.
Eline mi takılıyor mu?
Evet.
Gerçekten onu bilmiyordum. Belki de savaşacağı bir şey koymuşlardır yanına. Bir getir bakalım dönüşüm nasıl?
Evet.
Hmm, orada bakalım biraz kopya çekelim şuradan.
Dönüş.
İşte şöyle. Burada da rengi böyle fosfor gibi çıkmış. Şu. Adı neymiş?
Kılavuzu burada bir yerlerde olması lazım.
Chain Claw. Chain Claw. Öyle mi? Nasıl okunuyor bunlar?
Ben hiç bilmiyorum.
Bu şöyle bir kurda benziyor.
Kılavuz çıkmadı içinden.
Şunu nasıl
Kılavuzu vardı benim.
Ben arkasında yazıyor olabilir mi?
gösterebilirim? Bir dakika.
Kutunun arkasında.
Ya bunun kılavuzu nerede? Ben kılavuz olmadan...
Kuyruğunu da testereden yapmışlar.
Ne?
Kuyruğu da testereden gibi olmuş.
Ben bakabilir miyim? Bence şey kutunun iç, üstüne yazmışlar gibi geldi.
Hayır hayır. Makas nerede bu arada?
Bak Sarp böyle ayakta da durdu, gördün mü?
Bunu mu açacaksın? Dur ben açayım sana.
Evet.
Ayakta durması da çok iyi değil mi? Bak.
Aslında şöyle oluyordu. Böyle. Ona dönüşünce öyle.
Diğer paketi de açacak mısın?
Ne?
Diğer paketi de açacak mısın? Bir tane daha vardı değil mi?
Evet, bir tane daha.
Bunların hepsini kim almış?
Engin. Videonun başında da
Söyledin mi?
Ben de o sırada Optimus'a güzel bir poz yapıyorum. Anında kılavuzumuz geldi.
Ben de bir çay demleyeyim. <laughs> Siz videoya devam edin.
Şimdi ilk yapacağımız şey bunu kafasını böyle çevirmek. Sonra bunu böyle kapatıyoruz büyük ihtimal. Ki öyle gösteriyor. Ne? Orada ne? Yok tamam. Yani böyle kaldırıyor. Ondan sonra bunu böyle çevir. Şimdiki bir şey. Hadi. Tamam. Ondan sonra böyle bunu dönüştüreceğim. Büyük ihtimal böyle birleştir diyor.
Neredeyse dönüştü gibi. Artık son dokunuşlar.
Buraya
Neler oluyor orada?
böyle sonra.
Yerine oturmakta biraz zorlanıyor galiba. En son hali bu mu?
Al evet, benim dönüştürebildiğim en son hali bu.
Wow. Bir dakika. Evet. Harika. Evet. Gayet başarılı görünüyor. Optimus Prime
Ee, ey.
oluyor.
Şimdi anladım. Bunlar böyle değil.
Hmm. Ön tarafına. Evet sanırım.
Anladım.
Evet evet şu an daha iyi oldu. Bravo.
Sonu.
Bravo, süper.
Gerçekten de çok iyi oldu. Şimdi sıra bu köpektir.
O köpeğin bir adı var mı?
Bilmiyorum. Robot kendi bunların hep bunu böyle takıyoruz. Ve bu setimiz bu kadar. Sıradaki resim. Üç tane.
Bantası çok az.
Bu ne acaba?
Steve karakteri ve yanında şu malzemeler var. Hani işte malzemelerden dolayı ardım demek daha doğru. Bir karakterden gördüm yani söylüyor. Ardım işte. Ardım işte.
Yine bir Minecraft galiba.
Minecraft. Minecraft'ın sineması çıkıyor. Bilmeyenlere söyleyeyim. iki bin yirmi beş Nisan'ın dördünde.
iki bin yirmi beş Nisan dört. Minecraft sevenlere Sarpişku'dan önemli bir duyuru.
Hemen bantı malzemeleriyle beraber söküyorum. Diyecektim malzemeyi. Söküyorum. Ah. Şimdi hepsini banttan ekliyorum. Bazı parçalar yapmış. Durun. Ay.
Hangi parçaları çıkardım bakalım. Hmm. Yine bir balta gördüm.
Ay.
Bir kılıç, bir kılıç daha.
Balta mı?
Buna balta dedim.
Bu çiçek.
O, o siyah olan balta gibi geldi bana.
Kazma.
Kazma mı? Pardon. Çiçek mi? Kazma ve kılıcın arasında bir çiçek.
İki çiçek. Bak.
İki çiçek. Bir kırmızı, bir beyaz.
Bu da barut.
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 Barut?
Barut. Bar bar barut.
<laughs>
İyi espriydi bence.
Bence de.
İyi.
Barbar barut.
Bar bar barut. E bunun yerine olmuyor.
Nasıl yani?
Bir yerine olmuyor. Diğer yerine de olmuyor. Kazma uyuyor mu? Kazma uyuyor. Kazma uyuyor.
Demek ki bu arkadaş kazmacı.
Steve Kazak. Alex Savaş. Yok. Kendi de ikisi de olmuyor.
Maden Araştırma Enstitüsü'nden gelmiş bu arkadaş. Minecraft karakteri.
Bu kılıcı kese, bu kılıcı kesemiyorsa kazmayla ve kazmayla gelir birine bir
<laughs>
ama çiçek olsun ya.
Aa, olabilir.
Çiçek olmuyor değil.
Evet sayın seyirciler, Minecraft'ta çiçekçi karakter. Bu boş zamanlarında kazmacı ve kılıç kullanan bir arkadaşımız.
İki elime de çiçek. Kılıç kullanamıyorum.
Kılıç kullanamıyormuş, çiçek kullanmaktan kılıca fırsat bulamıyor gibi.
Şimdi hepsini yan yana getiriyoruz.
Ve final.
Finali hepsini yan yana getiriyoruz. Bu arada hoverboard videom üç görüntülenme olmuş. Ve bir beğeni olmuştu. iki beğeni oldu. İyi izlemiyorsunuz ya. Hoverboard'u merak etmeyen insan mı olur be?
Videodan sonra hemen inceleyeceğim. Bu hoverboard, hoverboard neymiş? Evet. Uh-oh. Kolsuz Enderman.
Venom'dan geldi. Bakın burada gördüğünüz bir de T N T.
Bana biraz daha nazik davranır mısın? Her an bizi havaya uçuracakmış gibi duruyor. Ve işte final. Bom. Bom bom bom.
Bir daha patlatıyorum ve video kapanacak patlattım.